Tekrar merhaba 7. sınıf öğrencilerim. Tatil öncesi cebirsel ifadelerde bir doğal sayı ile bir cebirsel ifadeyi çarpma konusunu görmüştük. Şimdi bir hatırlayacağız. Bir doğal sayı ile bir cebirsel ifadeyi çarparken çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğini hatırlıyoruz. 2 ile x artı 1'i çarparken 2 hem x ile hem de 1 ile çarpılıyor. 2 çarpı x, 2x, aradaki işareti koyuyoruz. 2 ile 1'i çarpıyoruz. 2. Yani cevap 2x artı 2 oluyor. Eğer 3 ile 5x'i çarpıyorsak da 3 ile 5'i çarpıyoruz. 15, yanında x de çarpılıyor. 15x olarak cevaba ulaşıyoruz. Buradaki arkadaşlar çoğu soruyu yaptık. Birkaç tane hatırlamak amacıyla sorulara bakalım. İlk soruda 6 çarpı 2x'i bize soruyor. 6 ile 2'yi çarpıyoruz. 6 ile 2'yi çarparsak 12x yapar. 9 ile 3'ü çarparsak 9 çarpı 3a aslında. 9 ile 3'ü çarpıyoruz. 27a yapıyor. 7 ile eksi 5x'i çarparsak artı 7 aslında burada. Bunun işareti artı 7 arkadaşlar. Eksi ile çarpılırsa artı, eksi olur cevap. 7 kere 5 35, eksi 35x oluyor cevap. Soru 2'ye bakarsak buradaki eksi 5 sayısıyla eksi 3x eksi 1'i çarpıyoruz. Eksi 5 ile eksi 3x'i, eksi 5 ile eksi 1'i çarpıyoruz. Eksi 5 ile eksi 3x'i çarparsak işaretimiz pozitif olur. 5 kere 3 15x olur. Eksi 5 ve eksi 1'i çarparsak da işaretimiz artı olur. 5 kere 1 5 oluyor. 15x artı 5 olarak cevaba ulaşıyoruz. Hemen yanındaki soruya bakarsak 9 sayısı ile 2y eksi 7'yi çarpıyoruz arkadaşlar. 9 ile 2y'yi, 9 ile eksi 7'yi çarpıyoruz. 9 kere 2y 18y yapıyor. Aradaki işaret eksi, 9 kere 7 63 yapıyor. 18y eksi 63 olarak cevaba ulaşıyoruz. Mesela şu şekilde şu 3'e bakalım, soru 3'e.
2 sayısıyla x artı 2y eksi 3'ü çarpacağız. 2 ile x'i, 2 ile 2y'yi ve 2 ile eksi 3'ü çarpıyoruz sırayla. 2 ile x'i çarparsak 2x yapar. 2 ile artı 2y'yi çarparsak 2 çarpı 2'den 4y yapar. Artı 2 ile eksi 3'ü çarparsak da eksi 6 yapar. 2x eksi 2x artı 4y eksi 6 oluyor. Birkaç örnek daha inceleyelim. Mesela her zaman sayıyı bu tarafa koyduk. Sayı burada da olabilir arkadaşlar çarpılırken. Gene aynı şekilde dağılma özelliğiyle çarpıyoruz. 5 ile 2x'i çarparsak 5 kere 2 10x, arada eksi var. 5 ile 3'ü çarparsak 15 yapar. 10x eksi 15 oluyor cevap. Bu şekilde çarpma işlemlerini yapıyoruz. Şu soru 6'ya bakarsak soru 6'da 2 ile x'i 2 ile y bölü 2'yi çarpacağız. 2 çarpı x 2x. Aradaki işareti koyuyoruz. 2 ile çarpıyoruz. Y bölü 2'yi. Bu ikiler arkadaşlar sadeleşiyor. Sadece y kalıyor burada. 2x artı y olarak cevaba ulaşıyoruz. Ya da şu son soruya bakarsak eğer 12 ile x bölü 3'ü, 12 ile eksi y bölü 4'ü ve 12 ile artı 1 bölü 6'yı çarpacağız. 12 ile x bölü 3'ü çarparsak 12 ile 3 sadeleşir. Burası 4 kalır. 4 ile x'i çarparsak 4x olur arkadaşlar. 12 ile eksi y bölü 4'ü çarparsak eksi 12 çarpı y bölü 4. 12 ile 4'ü sadeleştiririz. 3 olur. Eksi 3y kalır burası. 12 ile de artı 1 bölü 6'yı çarparsak 12 ile 6 sadeleşir. Burası 2 kalır. 2 çarpı 1 artı 2 olarak cevaba ulaşıyoruz. 4x eksi 3y artı 2 olarak cevaba ulaşırız. Bu soruları çözmüştük hepsini. Şimdi diğer sayfada ödevler vardı. Onlara bakalım. Burada arkadaşlar yukarıdaki sorulardan ödev vardı. Burada dikdörtgenin kısa kenarı ile uzun kenar uzunluğunu veriyor ve bize burada bunların alanlarını hesaplamamızı istiyor. Dikdörtgenin alanı kısa kenar uzunluğu ile uzun kenar uzunluğunun çarpımına eşitti hatırlarsanız. Buradaki ödev olan iki soruyu çözelim.
Burada arkadaşlar 2 ve 4'ü ödev vermişiz. Hemen bakıyoruz. Alanını sorduğu için kısa kenar uzunluğu ile uzun kenar uzunluğunu çarpıyoruz. 6 ile x eksi 4'ü çarpıyoruz. Burada bir doğal sayı ile bir cebirsel ifadeyi çarpıyoruz. Dağılma özelliği ile. 6 ile x'i çarpıyoruz. 6x oluyor. Aradaki işaret eksi. 6 ile 4'ü çarpıyoruz. 24 oluyor. 6x eksi 24 olarak cevaba ulaşıyoruz. Diğer soruda 3x artı 5 ile 10'u çarpacağız. 10 çarpı 3x artı 5. 10 ile 3x'i çarpıyoruz. 30x oluyor. Artı 10 ile 5'i çarpıyoruz. 50 yapıyor. 30x artı 50 olarak bunun alanını hesaplıyoruz. Devam ediyoruz. Uygulayalım 10 sayfa 120'deki 5 ve 6'yı ödev vermişiz. Hemen bakalım. Burada her iki nokta arası uzaklığı soru 5'i yapıyoruz ilk olarak. 2x eksi 1 birim olarak vermiş. Bu şeklin çevre uzunluğunu bize bu soruda soruyor. Çevre uzunluğu için ilk olarak bu şeklin çevresi acaba kaç birim, kaç tane her iki nokta arası uzaklık var bakalım. Her iki nokta arası uzaklığı 1 olarak şimdi sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, burası 18, 19, 20, 24 arkadaşlar. 24 tane her iki nokta arası uzaklık var. O zaman 24 ile 2x eksi 1'i çarpıyoruz. Yani her iki nokta arası uzaklık 2x eksi 1 birim olduğu için 24 tanesi bunun çevresine eşit olduğu için 24 sayısıyla 2x eksi 1'i çarparız. Dağılma özelliğiyle yapabiliriz. 24 ile 2x'i çarparsak 24 ile 2'yi çarparız. 48x olur. Araya eksiği koyarız. 24 ile de 1'i çarparsak 24 olur. 48x eksi 24 olarak bunun çevresine bu şekilde ulaşıyoruz. Soru 6'yı da yapıyoruz hemen. Burada her iki nokta arası uzaklığı x eksi 3 birim olarak veriyor. Sayalım bakalım kaç tane var bundan? 1, 2, 3, 4, Saydık arkadaşlar, 26 tane var. Her iki nokta arası uzaklık. O zaman 26 tane x eksi 3'ün toplamını soruyor. Biz bunları çarparak daha kolay buluruz. 26 ile x eksi 3'ü çarpıyoruz dağılma özelliğiyle. 26 ile x'i çarpıyoruz. 26x, araya eksi koyuyoruz. 26 ile 3'ü çarparsak da 3 kere 6 18, elde 1, 78 yapıyor. 26x eksi 78 olarak bu şeklin çevresine ulaşıyoruz.